Abant Gökdere Kartal Yuvası Otel. Tabiatın kalbi Bolu'da, doğanın tam ortasında eşsiz bir tatil sizleri bekliyor. Abant Kartal Yuvası Otel. Yeşilin her tonuyla iç içe olabileceğiniz bu muhteşem mekan, içinde bulunduğu doğaya uyumlu yapılarıyla sadeliği ve estetiği ahşabın büyüsünde sunuyor konuklarına. Zamanı yoktur burada güzelliklerin. O yüzden yılın her günü farklı izler bırakır insanın ruhunda bu eşsiz coğrafya. Abant Kartal Yuvası Otel içinde bulunduğu doğal güzelliklere uygun şekilde tasarlanmıştır. Bungalov evler ahşap yapılarıyla yayla evlerinin huzurunu yansıtır misafirlerine. Şömine farklı bir güzellik katar kapılarının orman denizine açıldığı ahşap kokan bu odalara. Dünyaca ünlü Abant Tabiat Parkı'na sadece on kilometre uzaklıkta olan Abant Kartal Yuvası Otel'de aynı zamanda Bolu mutfağının birbirinden güzel lezzetlerini tadabilirsiniz. Tamamen yöresel ürünlerle hazırlanmış serpme Bolu kahvaltısıyla güne zinde başlayabilir, Bolulu ustaların özenle hazırladıkları yemeklerle keyfinize keyif katabilirsiniz.
Abant Kartal Yuvası Oteli sadece dinlenmek ve huzur bulmak için değil, aynı zamanda doğa sporları yapmak ve doyasıya eğlenmek için de tercih edebilirsiniz. Trekking, A T V, off-road, rafting, binicilik, paintball, yamaç paraşütü gibi hayatınıza heyecan ve renk katan birçok aktiviteyi bu güzel coğrafyada gerçekleştirebilirsiniz. beş yüz kişiye kadar çıkabilen geniş restoranında hafta sonları canlı müzik eşliğinde doyasıya eğlenebilir, huzurun yanına neşe dolu zamanları da ekleyebilirsiniz. Abant Kartal Yuvası Otel'de huzuru, lezzeti, heyecanı, keyfi, eğlenceyi sizler için buluşturduk. Mutlu olmanız için. Abant Gökdere Kartal Yuvası Otel, Abant yolu üzeri on birinci kilometre, Dereceören Köyü mevki, Bolu.